Korku insana her belayı getirir. Her şarkıyı söyletir korku. Çocukluğumuzda hatırlarım köyde bazen bağdan, bahçeden, tarladan, yayladan, bayırdan, çayırdan geç kalırdık da karanlık çökerdi, zifiri karanlık. Korkumuzdan şarkı söylerdik. Korkudan ıslık çalarsın. Korkudan şarkı söylersin, türkü söylersin. Aslında bir ziveh dese ayağa fırlarsın. Ama korkmamak için şarkı. Bugün şimdi kahrolsun şeriat diyenler, işte kökten dincilik diyor, şöyle oldu, böyle oldu diyenlerin hepsi vallahi İslam'ın geleceğinin korkusu içinde şarkı söyleyen sersemlerdir bu adamlar. Korkularından bunu söylüyorlar. Aslında İslam'dan korkulmaz. İslam adalettir, Allah'ın adaletidir. Allah'tan daha adil kimse var mı? O halde İslam adalettir. Adalet geliyor diye korkulur mu ya? Eyvah adalet geliyor diye korkan adam eşektir. İslam geliyor diye korkulur mu? İslam geliyor demek adalet geliyor. İslam geliyor demek merhamet geliyor. Merhametten adam korkar mı?